Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni kahramanımız Sion oynuyoruz. Ama M S niye iki yüz seksenlerde? Şunu açalım. Normalde dün video atmam gerekiyordu. Niye atamadım hemen söyleyeyim. Dün değil önceki gün Mobile Legends videosu çekerken şarj kablom bozuldu. Şarj kablom bozulduktan sonra evde yedek bir şarj kablom vardı. Şarj kablosu bu arada kanka çok geç kaldım, ben geri düşerim, gelemeyeceğim oraya. Şarj kablosu almadım evde yedek var diye. Akşam geldim bir taktım. Evdeki yedek şarj kablosu da bozulmuş. Durum böyle olunca video çekemedim. Telefonun şarjı sekiz miydi yedi miydi? Zaten bataryası nanay. O yüzden her türlü giderdi. Şey yapmadım. Tamam kanka. Bunun bir minyon aldık diye ne bu kadar celallendin ki? Al şunu kafana ye otur. Sion'u bilgisayarda severim. Bu arada minyon falan kestikçe bizim canımız kalıcı olarak artıyor. Yani biz her türlü oyunun sonunda tank oluyoruz. Sion'a A D bir build de var. Yani nasıl desem saldırı gücü build'i de var. Full saldırı gücü kasıyoruz Sion'a ama. Vi bu tarafta olduğu için bunu biraz baitliyorum. Tamam, o da tutuşturunu bıraktı. Vi gel kes bunu. Bak free kill kanka. Senden flash atacaksın. Kes bari. Güzel. Helal oğlum. Helal. Al sana arı. Güzel. Zaten biraz ona güvenerek burada baitlemeye çalıştım. Şimdi deli gibi kasalım. Dediğim gibi isterseniz full saldırı gücü build'ini de çekerim Sion'un. Sion, Sion. Normalde Sion diye söyleniyor da. Base'imizi atalım bakalım. Full tank kasacağız bu oyun. Full artı full tank kasacağız. Yine de hasarımız güzel. Bir de şöyle bir build var. Dur, onun build'i vardı, göstereyim size. Şu ayakkabıyı da alalım gidelim. Benim eşya setlerinde olmuş olması lazım. Evet bakın en alttakini görüyorsunuz. O en alttaki gibi bir build var. O build'i de isterseniz videoya koyarız. Yapmayın ve takım. Üçüncü maç deneyişim. Sion'la değil. Birinde Sion'u banladılar. Başka bir şey aldım. Birinde Yasuo oynayacaktım. Ne zamandır Yasuo oynamıyordum. Onda da bir fitlediler, bir fitlediler. Takımı görmeniz lazım. Kalk havaya, kullan hadi o ikinci yeteneği. Tamam. Zorlama, keserim seni. Vallahi keserim, hasarım çok. Yat aşağı yat. Sion oğlum bu, Sion boru mu? Bunun bir O T P'si var. Yabancı bir yayıncıydı. İsmi neydi unuttum. Full saldırı gücü kasıyor. Her zaman zaten aynısını oynuyor O T P. Bir hasar var, anlatamam. Bu arada Sion şey ölünce de pasifimiz geliyor arkadaşlar. O hortlakla da çok fazla can alabiliyoruz. Bu arada tahrip girdim. Bak şimdi kuleyi hop hop. Yat kule aşağı, güzel. Şunu da alalım.
Şunu da patlatıyorum. Bütün minyonlarımızı aldık. Yalnız üçüncü yetenekteki bu şey olayı kötü olmuş. Kamera kaydırma açık ya, yetenek yardımı. Çok ileriye doğru gidiyor. Şimdi yetenek gelince göstereceğim. Daha iyi anlayacaksınız. İlk itemimiz gün ateşi. Buradan da karşıya bakayım. Ayakkabı. Ayakkabıyı büyü direnci çıkacağım ya. Lan nerede? Ayakkabıyı zırh çıkmayacağım. Bakın arkadaşlar. Çok ileri gidiyor yetenek. Yani anlamadım. Bu kadar ileri gitmesinin ne anlamı var ki? Şu gideceği yeri görmesek de hesaplayabiliyoruz zaten. Seti hiç görmedim oraya gittiğinde. Bir şey çıkaramadı. Takımda Samira da var. Samira'yı almadım. Onu da görevden açarız. Hay maşallah, bizimkiler orada full öldü. Biz deli gibi tanklığımızı arttırıyoruz. Her minyon kesişimiz bizim için tanklık demek. Ben kuleyi döveceğim. Omurga kıranı alıyoruz. Tahribi giriyoruz. Kuleleri hiç ediyoruz. Şimdi bile hiç ediyoruz da. Ulti ile mide uçabilirim. Şurayı dövelim. Tamam, ben bu kuleyi açtım. Oyunun ilk kulesi olacak büyük ihtimalle. Tahrip bir tekrar da olsa da tahribin de bekleme süresi çok. Bir plate daha alabilir miyim lütfen? Aldım. Hadi. Evet. Şu büyük minyonu da kaçırmayalım. Gel kanka döv. Döv kuleyi döv. Kuleyi döv. O bize hiçbir şey yapamaz. Kuleyi döv. Açtın mı lan kuleyi? Aç. Şunu yiyip yardım edeceğim şeye. Önüne geçeyim de. Heh. Kuleyi açamadık. Kulenin on canı kaldı kulenin. Şaka mı bu ya? Ultim de bok yoluna gitti. Hop. Yuumi geliyor ama bende iş var mı onu bilmiyorum. Gidip şuranın kulesini bir açalım mı? Bir buranın kulesini açalım biz. Kanka dur geleceğim. Şu yemişleri yemem gerekiyor. Tam yemişleri yedik. Canımız manamız yerine geldi. Geliyorum oraya, oynarız. Canlarını azalttım. Keşke bana şey yapıp öyle o, o ultiyi atsaydım be. Tamam devam et devam et, keseceğim ben bunları.
Size ne dedim? Hortlağımız da çok fazla iş yapıyor dedim. Oh maşallah. Şu çiviliyi de çıkalım da, ya da çivilinin alt temini aldıktan sonra büyü direncine abanacağım bir. Akali'den de korkuyorum. Mide gideceğim ultiyle abi. Şöyle bir oturuşumu ben düzelteyim. Yat aşağı. O kadar zorlarsan olacağı bu. Bu arada ben bayağı güçleneceğim. Bayağı güçleneceğim. dört bir gidiyoruz. Durumumuz iyi. Ama yanıma bir tane taşıyıcı lazım işte. Yani Samira kasarsa mesela çok iyi olur. O taşıyıcıya ihtiyacım var. Ben önde çok tanklayacağım. Beni çok zor keserler. Kim o? Bok mu var ya? Oğlum base at işte yani. Kanka burayı bana salsan iyi olur. Ben şunları alıp biraz daha tanklaşacağım. Şimdi nasıl söyleyeyim size, canımı bir göstereyim durun. Can kaç? Mevcut can iki bin iki yüz yirmi dört. Bakın bir milyon kes çık. iki bin iki yüz yirmi dört değil mi bakın canımız? Yo, iki bin yüz otuz. Ha, canım azalmış ondan. Mevcut can değil ya. Azami can nerede? Mid'e gideceğim. Base base base. Azami can nerede lan? Ben mi göremiyorum? Ya artıyor işte arkadaşlar ya, dur şimdi onun için uğraşmayalım, maça bakalım. Bizimkiler kesmiş mi? Bir kişiyi kesmişler, iyi. Ultim var, olası bir durumda gidebilirim. Gel gel, kaçma gel. Hoppa. Burayı da temizle. Base'e gidip ruh gömleğini alıp mid'e ultiyle uçmam lazım. Ruh gömleğini çok erken tamamladım. Hem Lux var hem Akali var. Onların hasarını biraz kısmak istiyorum. Şimdi çiviliyi tamamlayabiliriz. Bakayım. Bu arada tüm harita boyu atabiliyoruz lan. Bilgisayarda bu kadar değil. Tam tutuşturu bırakmama gerek yok ona. Tuttum ikisini de. Abi kesin. Şu işlevselliği görüyor musunuz? Bak şu işlevselliği görüyor musunuz? Yani zıplattım onu da havaya, kesin. Minyon da tuttum ona. Bana gelemezler. Tertemiz. Bayıldım ya bilgisayar. Böyle üst koridor şampiyonları gelince çok seviniyorum bilgisayarda da, çünkü main'im üst koridor. Base atabiliriz. Çiviliye kaç gold var? Daha varmış. Yanlışlıkla bastım. Vallahi yanlışlıkla bastım. Özür dilerim. Salın beni.
Son nefesini verdi.
<laughs> Tristan'ı da kestim hortlakla. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Ya bu ara izlenmeler niye düştü? Videonun başında ben söyledim. Bu derdi yandım mı? Üçüncü deneyişim olduğu için hatırlamıyorum hangi girişte söylemiştim. Ya izlenmeler düştü. Vallahi kapak fotoğrafı yapmayacağım. Kapak fotoğrafı yapınca daha da izlenmeler düştü. Anlamadım. Bir de istiyordunuz kapak fotoğrafı. Yani o yüzden bol bol like ve yorumu unutmayın arkadaşlar. Like'ı bol bol atamazsınız da like'ı ve bol bol yorumu unutmayın. Geliyorum ona, hadi bakalım. Güzel. Ya takımımıza da bir sürü skor aldırtabiliyoruz. Böyle her ultim geldiğinde bir yere genge gideceğim. Çok hantalız ama ağır ağır yürüyoruz. Buranın kulesini açmak lazım ya. Timo gel oğlum. Şuraya bir totem bırakalım. Gelen minyonları alalım da. Alamet gidiyor mu? Lan minyonları sal lan. Ama öyle uzağa atarım, alamazsın. Çaldı tüm minyonları. Ultimiz acaba burada da kuleye hasar veriyor mu merak ettim. Alameti verdik mi? Keşke oraya gitseydim de. Kötü oldu. Geliyorum mide. Ultime beş saniye, dört saniye. Yandan mı oynasam? Dur aşağı taraftan oynayacağım. Dur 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 dur. Saldırın şimdi. Güzel zonyası varmış, aldık. Kesin abi bunları. Şu Pantheon'a vurun la. Oğlum koruyun bizim çocukları ya. Onu da kestik. Helal. Çok güzel. Bu arada Samira LoL'de en fazla penta atılan şampiyon. Onun da bilgisini vereyim size arada. Yavaşlatacağım. Aa, yavaşlamadı. Samira ile penta atmak çok çok kolay. Ejder var. Ejderi hem de alev ejderi. Kule dur oğlum. Bak şimdi nasıl vuracağız tahriple birlikte. Oh! Çık çık çık. Tamam, ben burada sıçrayla çıkarım. Sıkıntı yok. Manam olsa onu kurtarırım da. Teşekkürler Tristana.
Vallahi Tristana sağ olsun bizi kaçırdı buradan. Ultisiyle geriye ittiği için çıkabildim, yoksa çıkamazdım. Ver buzdoğanımı. Şunu ver, şunu ver. Onlar bizi kovalarken Vay da akıllı bir ormancı olarak bize ejderi aldı. Neredeler? Dur, ultim var. Lux kendini göstersin, direkt üstüne uçacağım. Zonya'sı gelmemiştir.
Takımından biri katledildi. Rakip şampiyondan uzaklaş. Aman vermiyorsun. Son nefesini verdi.
Korkutacağım bunları, sen kaç.
Takımından biri katledildi.
Lan ikinci yeteneği gelmese kesmiştim. Öldü mü? Yok. Bura bir tık kötü oldu. İyi tank diyoruz, iyi tank diyoruz. Lan neredeyse kesiyordum seti. İkinci yeteneği geldi, kalkan aldı ya. Ejder bizim, hiç problem yok. Ejderi aldığımız için. Uf. Kanka oraya girmem lazım. Ya zorladım biraz işin açığı da. Şu bitsin. Son item Sterak çıkacağım. O birazcık da olsa saldırı gücü. O ekstra kalkan bizim işimize yarar. Yani yarayacak. Yarayacak. Yuumi gel gel, ulti atacağım gel. Lan gel ulti atacağım. Kanka ne kadar inatsın ya. Şuna bak. Bak bir de bana ulti atma diyorsun oğlum. Karşının iki tane sağlam oyuncusunu çıkarttık. Onu kovalayamam. Ben midi iteceğim. Mid'de bir seti, setle birbirimizi kedi köpek gibi şey yaparız. Kesemezsiniz ki. Hop, senin sürpriz bekliyor Lux çıkışta. İteriz burayı. Abi Vay tutar Akali'yle. Kanka gelseniz var ya, ah ah. Atla Yuumi. Şu base'e gidelim de bir canımızı dolduralım. Base atmayacağım, böyle gideceğim. <laughs> Güzel, bunu da aldık. Telefon çaldı. Şu meşgule atalım. Ta Lan Gargoyle'u unuttum ya. Gargoyle'u daha erken çıkmam gerekiyordu oğlum. Takım savaşında dört kişinin içerisinde bir bastığım an onu ölümsüz olurum.
Çat.
Takımından biri katledildi.
Yuumi gel. Samira biraz satıyor. Benimle birlikte dursa ben bunların hepsini oynatırım ya. Beni kesemezler. Oha, üç saniye var ultime.
Geliyorum. Barona saldır. Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Vay, attığın çarpa sokam kanka.
Takımından biri katledildi. Başla.
Kime çaldırdı baronu? iki yedi eşek.
Üst kule saldırı altında.
Oğlum <clears throat> karşının hepsini baron pitinden çıkarttım. Kime çaldırdı bu?
Kule yıkıldı.
Kesin şunu ya. Yuumi gel oğlum birimizin içine. Yuumi.
Rakip seriye bağladı. Bir rakibi katletti.
Bunlar şaka mı? Yuumi niye içeriden çıkar ki? Ne enteresan. Demek ki kaybetmek istiyoruz abi, ne diyeyim. Ejderler hala bizde. Hala bir şansımız var da. Çık abi çık. Ultime de az kaldı.
Orta kule saldırı altında.
Ultiyle mid'e gireceğim.
Kule yıkıldı.
Çünkü bizimkiler her türlü savaşıyorlar zaten. Ben girsem de savaşıyorlar, girmesem de.
Seriye bağladı.
Yenildik, hayırlı olsun.
İkiledi.
Yapacak bir şey yok abi. Üçüncü maç artık yani bu videoyu yüklerim. Çünkü tertemiz oynadık. Ne yapayım ki? Samira eşeği bizle oynasa ya da altı on midimiz iki sekiz ormanımız olmasa.
Kule yıkıldı.
Bir şey diyeyim mi? Seni sıçtığın yere kadar kovalarım ya.
Seriye bağladı.
Gelin abi gelin, beni bu da kesemez. Gelin. Tristana keser işte.
Takımından biri katledildi.
Ölmeyeyim yakmaya hadi. Güzel. Lütfen satmayın. Lütfen. Buradan da döndürebiliriz. Gelin abi gelin, beni kesemiyor gelin. Şimdi keserler. Yuumi neredesin lan?
Rakip katledildi. İkide
Bak daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Tristana'yı da fokusladım orada.
Tabii.
Ay şey. Süresini tutturamadım.
Seriye bağladı. Ejder'e saldır.
Güzel. İt şurayı, it it.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Ejderi de benden çalar bu.
Takımın ejderi katletti.
İyi bari. Uf, Teemo kes onu. Teemo.
Rakip katledildi.
Açın üstün kulesini falan açın ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bunu buradan getirtmem ki. Aslında bir Warmog çıkabilirdim. Warmog çıkabilirdik ya. Gidelim canımızı dolduralım da. Oyunun sonu da geliyor. Neyi satıp Warmog alacağım? Çiviliği mi satsam?
Geliyorum.
Neyi satsak la?
Başla. Başla.
Bunu yapmam lazım. Cana bak lan, kaç canım var benim?
Tehlike.
beş K canım var. Canım gitgide artacak. Teemo çık oğlum. Oğlum bunlar baron alıyor olmasın. Alo.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tam Teemo üstten ittiriyor. Oyalayın oyalayın, Teemo üstten ittiriyor. Sadece oyalamaya çalışacağım. Ama Akali gitmiş. Yenildik.
Rakip katledildi. İkide iki.
Geldim Samira, topla oğlum burayı. Geldim, tanklayacağım.
Katledildi. Rakip ikiledi.
Nasıl attı o yeteneği ya?
Biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Zaten Teemo Akali'yi kesti, hiçbir sıkıntı kalmayacak.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımından biri katledildi. Aman vermiyorsun. Rakip seriye bağladı. Buraya kadar. Katliam.
Of of. Deli gibi tanklıyoruz. Deli gibi. iki on ormancı, yedi on bir mid. Samira lütfen ben de oyna. sıfır onda Yuumi var. Tam yirmi asisti var da abi Yuumi'nin on kere ölmemesi lazım.
Başla.
Bitti ya. Zaten sur verilmiyor. Vereyim öylesine.
Merkeze saldır.
Kadim alacaklar. İşte bu kötü oldu dostum.
Rakip takım kadim ejderhayı katletti. Geliyorum.
Yuumi niye Samira ile oynamıyor? Sonra Samira niye takım savaşlarında insan gibi gelip bizimle savaşmıyor? Tek yapması gereken ulti açmak. Ulti açsa oyun bitti. Ciddiyim bu arada. Samira ulti açtığı anda oyun bitmişti de. Lan gargoylu bastık ya. Öf. Ölmesin abi şu eşek. Hasarımı gördünüz mü? Bir de bunun hasar halini düşünün işte. Lan kadimi unuttum.
Aman vermiyor. Katledildi.
Burayı ben sattım, yalan yok. Kadimi unuttum, ölmem dedim de lan. Sonra canım azalınca baktım orada bir çizgi var dedim. Has. Kadim vardı, unuttuk. Teemo üstten ittiriyor da biri gider Teemo'ya. Baron'a da girmediler. Teemo it bakalım. Belki de gitmezler Teemo'ya, şans. Ne olur kes la onu. Bir, çıl, bir değişiklik yap be Teemo hadi. Helal oğlum. At mantar üstüne. At mantar üstüne. At bir lan oğlum yaklaşmasana. Vallahi gerizekalı. Biraz olsun Teemo bilse alırdı. Ya, niye üstte duruyorsun ki? Onun ikinci yeteneği atacağı çok belli değil mi zaten? Ben şöyle bir şey yapacağım, durun. Pantheon Pantheon base'i tutmasa gidip base'i bitireceğim de. Kuleye hasar veriyor mu acaba kulelere ulti?
Geliyorum.
Şuraya gelecek misiniz Samira? Ne olur artık gel.
Geliyorum.
Bak şurada, bak şurada adam.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Tamam burada. Şu Tristana'yı baitliyorum abi. Keselim lütfen.
Geliyorum.
Tamam daha başlamadılar.
Geliyorum. Başla.
Şu midi bir itin de ben de bir üste gideyim. Karşıyı base'letiyorlar da. Bunlar bir hata yaptan da ben buradan oyunu bitiririm. Şimdi gelecekler buraya. Tamam. Bu wave'i itecekler. Şu wave'i de itecekler. Artık bunu bekleyeceğiz. Çalıya bakmazlarsa güzel. Bunu oyalayayım da takım savaşına gidemez. Tam Pantheon da burada. Bunlar beni kesemez ki. Eksikler abi. Saldırın lütfen.
Tutamadım la. Canın hiç sıkıntı yok. Warmog devreye girsin bakın. Canım fullenecek.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bak. Base'den daha hızlı can dolduruyorum da. Mana yetmiyor. Bak bunlar Teemo'dayken bizim buraya saldırmamız lazım. Şu minyonu kesin ama.
Takımından biri katledildi.
Zıplattım havaya.
Rakip katledildi.
Tanklıyorum, kuleye vurun hadi. Niye?
Rakip seriye bağladı.
Lan biri arkadan takip etse, akıllı olsa, kuleye vursa ben oyunu bitireceğim ya. Vallahi akıllı yok, akıllı. Sattım.
Rakip durdurulamıyor.
Keşke gidip bari... Aa, ben şurada satsam oyunu bitirirdim ya. Ben doğana kadar gitmezse base'e gidip bitirmeye çalışacağım. Çünkü öldükten sonra hortlakla bitirebilirim oyunu.
Kadim ejderhaya saldır.
Çal. Aha çaldı. Vallahi çaldı.
Rakip katledildi.
Son pozisyonlarda biz de sattık da tamam.
Ezip geçiyor.
Kadimi çalması yeter. Teemo ittireceksin mi kanka? Kimse gelmeyecek oraya. Ben şu base'e bir uçayım deneyeyim. Sattık madem, bir de öyle deneyelim.
Geliyorum.
Tamam, onlar barona girsin.
Barona saldır.
Şöyle bir şey.
Bu şampiyona tehlike başla.
<laughs> Oğlum. Ya, ya ana kuleyi unuttum. Ana kuleyi unuttum. Base, base'lerine gideceğim ya. Ana kuleye saldıracağım direkt.
Rakip katledildi.
Ben bizim ana kuleyi unuttum.
Takımından biri katledildi.
Dur, on saniye sonra ben kaçar. Canı fullenmiş midir ki kulenin? Şimdi böyle görünüyor da.
Geliyorum.
Gideyim şu şeyi, Lux'ı bir keseyim ya. Oğlum niye tutturamıyorum ikidir ben ultileri?
Geliyorum.
Tamam dövdünüz git. Kesemiyorsunuz işte, ne zorluyorsunuz? Direkt bana ulti at.
Rakip katledildi.
Dur ben zaten canımı fullleyeceğim şimdi, bekleyin. Ultim de geldi. Bir saniye hasar yemeyeyim, tamam.
Rakip katledildi. Geliyorum.
Ne olur tanklarım bak gelin. Ana kuleye fokuslanın, bitecek. Hortlakla bitiririm çünkü biliyorum. Şunu şöyle bir geriye doğru iteyim, izleyin, bitti oyun. Bana vursun kule. Bana vursun istiyorum zaten. Bak, kule bana vursun. Öleyim abi, çok güzel. Hortlak gel oğlum.
Katledildi. İkide iki. Seriye bağladı.
Çok güzel. Yani daha da ne yapılır? Sion'u beğendim ama güçlü bayağı. bir v dokuz diyebilir miyiz hocam? Samira da değişik. on dokuz kill aldı da. yüzde yirmi beş hasar vermişim. Utansınlar yani. Teemo ve Vi utansınlar. yüzde yetmiş hasar tanklamışız. Yo. O şeymiş. yüzde on dört K hasar tanklamışız. Onun yüzdesi yazmıyor. Takımın toplamı kaç? dört, beşte sekiz. Takımın toplamı da on üç falan. Onlar yani dördünden daha fazla hasar tanklamış. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Kaçtım ben. Bay bay.